Eğer besin zincirinin en altındaki bir canlı olmak nasıl bir şey diye merak ediyorsanız bu oyun tam size göre. Rain World, Metroidvania ve bir hayatta kalma oyunu. Slugcat olarak adlandırdığım küçük bir kedi ve sümüklü böcek karışımı bir canlıyı oynuyoruz. Farklı farklı ekosistemleri gezen etrafı keşfettiğimiz ve oyunun hikayesini çözmeye çalıştığımız bir oyun. Tabii ki etrafı keşfederken bahsettiğim gibi besin zincirinin neredeyse en altındayız. Bizim altımızda sadece yarasa ya da meyve gibi alt canlılar var. Bunların dışındaki diğer şeylerin neredeyse hepsi bizi yemek istiyorlar. Bu tehlikeli ekosistemi arasında gezinirken oyun hikayesini çözmeye çalışıyoruz. Oyun hikaye anlatışı, arkadaşlar yalan olmasın, berbat. Hani oyun hikaye resimlerle falan anlatmak istemiş ama yani hiçbir şey anlamadım. Sadece oyun başında anlatılan ilk resimlerden birkaç bir şey anladım. Ondan sonrası yok. Gittim ondan sonra mecburen internetten araştırmak zorunda kaldım. Çünkü oyun hikaye genellikle resimlerle anlatıyor ve geri kalan hikaye oyuncudan etrafı gezinerek hayal edilmesi bekleniyor. Ha biz metal yerlerde geziniyoruz. Acaba buraları birileri mi yaptı? Gibi şeyler. Mesela ya da kim yaptı buraları gibi falan. Hikayeye bakacak olursak araştırdığıma göre ailemizle bir yere giderken kanalizasyon deliği gibi bir yere düşüyoruz. Sonra ailemizle buluşmak için bir çıkış arıyoruz. İlk resimde bunu anlatıyor anladığım kadarıyla. Sonraki resimlerin anlattıklarının hepsini internetten araştırmak zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi hiçbir şey anlamadım resimlerde. Neyse, oyunun asıl hikayesi antik zamanlardan kalmış eski canlılar varmış ve bu canlılar ölemiyorlarmış. Bu canlılar ölmek için her şeyi denemişler. Kendilerini aç bırakmışlar, susuz bırakmışlar, intihar etmişler ama sürekli yeniden doğuyorlarmış. Aynısı bizim için de geçerli. Oyun içinde tamamen ölme diye bir şey yok. Ölüyorsunuz ve geri doğuyorsunuz. Hatta oyunun altında da kaçıncı döngüde olduğunuzu da görebiliyorsunuz. Bu sınırsız ölüm ve doğma döngüsü içinde kalan antik canlılar bu sorunu çözebilmek için robot şeklinde yapay zekalar geliştiriyorlar. Bu robotlar bu antik canlıları nasıl ölebilecekleri falan araştırıyorlar. Ama robotların yapısı inanılmaz büyük. Robotların üstüne falan şehir kuruyorlar. Bu gezindiğimiz mekanik yerlerde aslında robotların içi gibi bir yer. Böyle demir borularda falan geziniyoruz oyun içerisinde sürekli. Oyun ismini Rain World denmesinin sebebi de büyük robotlar çalışmaktan dolayı ısınıyorlar ve kendilerini soğutmak için su döngüsü oluşturuyorlar. Bu robotlar bir de gökyüzüne uçuyorlar. Ondan da bahsetmeyi unutmayın. Bu robotlar su döngüsü yapmak için altında kalan ekosistemlerin suyunu kullanıyorlar. Oyun içerisinde belli bir zaman süresi var. Bu zaman süresi dolduğu zaman yukarıdan bir anda inanılmaz şiddetli bir yağmur yağmaya başlıyor. Aslında yağan bu yağmur robotların kendini soğutmak için yaptığı su döngüsü. Ama bu su döngüsü o kadar şiddetli ki altında kalan bütün ekosistem canlıları bir yere sığmak zorunda kalıyorlar, yoksa suyun altında ölüp gidiyorsunuz. Yağmur dünyası olarak oyun ismi buradan gelmekte. Spoiler, eğer oyun hikayesinin sonunu dinlemek istemiyorum diyorsanız bundan sonrasını dinlemeyin. Eski antik yaşamlara baktığımızda ise yerin altında boşluk havuzu dediğimiz bir havuz buluyorlar. Bu havuza atlayan antik canlılar bir daha sudan çıkmıyorlar. Ama atlamayan antik canlılar diyor ki nedir bu su? Neyin nesidir? Atlayınca acaba gerçekten ölüyor muyum? Bunu da araştırmak için robotları görevlendiriyorlar ama sanırım tam olarak suyun ne olduğunu çözemiyorlar. Robotlar ise biz oyuncuya eğer bu ölüm yaşam döngüsünden kurtulmak istiyorsak bu suya gidip atlamamız gerektiğinden bahsediyorlar. Oraya gidip atlıyoruz ve bizden önce oraya atlamış bizim gibi bir sürü canlıyla karşılaşıyoruz ve hikaye burada bitiyor. Tabi oyunun bir sürü farklı bitimi var ama ilk bitimi bu. O yüzden diğer hikaye sonlarını merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. Şimdi hikaye falan güzeldi. Sakin, ilginç, güzel güzel dinledik. Şimdi bir de asıl kısmı olan oynanış tarafına bakalım. Çünkü oynanış kısmı hikaye gibi sakin ilerlemiyor. Yani oynanış şöyle gözüküyor. Ya. Aa, sen nereden geldin? Hay.
Ay, dokunma bana. Aa! Ya. Tıkkırı tıkkırı tıkkırı. Arkamdan geliyorlar. Aa! Bırak beni. Bırak beni. Aa! Aa! Oyundaki ilk mekaniklerden ve bana göre en kanser olan mekanik beslenme. İşte etrafta gezinirken yarasa, meyve ya da daha farklı besin maddeleri bularak kendinizi doyuruyorsunuz. Etrafta gezinirken de kayıt noktaları var ve bu kayıt noktalarını oyunu kaydedebilmeniz için en az 4 yemek yemeniz gerekiyor. Eğer yemediyseniz oyun o kayıt noktasında kayıt olmuyor ve ölürseniz en son kayıt ettiğiniz kayıt noktasından doğuyorsunuz. Bir de level sistematiği gibi bir şey var. Eğer 4 yemek yiyip başarılı bir şekilde oyunu kaydetmeyi başarırsanız level gibi bir şey alıyorsunuz. Level ne işe yarıyor diye sorarsanız bazı kapılardan geçmek için belli bir seviyede olmanız gerekiyor. Ama eğer oyunu kaydedemeden ölürseniz leveliniz de düşüyor. Yani hayatımda gördüğüm en saçma mekanik olabilir arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız şimdi oyunda her doğduğunuzda her canavar ya da yiyecekler aynı yerinde sabit şekilde doğmuyorlar. Canavarlar farklı yerde doğuyor ya da yiyecekleri yediyseniz birkaç döngü sonra doğuyorlar. Bu olay da saçma sapan olaylara sebep oluyor. Çünkü bir kapıdan geçmeye çalışıyorsunuz ve leveliniz az diyelim. Doğal olarak level kasmaya gitmeniz gerekiyor ve bunu yapabilmek için beslenip oyunu kaydetmeniz gerekiyor. Ama sorun şu ki önceki besin olan yerlerde ya yemek için yarasalar yok, farklı yerdeler ya da meyveler daha spamlanmamış. Bu olunca da bütün haritayı gezmek zorunda kalıyorsunuz ve gezerken de doğal olarak ölme ihtimaliniz çok. Ölünce de bir de seviyeniz düşüyor. Level kasmaya çalışırken levelden de oluyorsunuz. İyicene kanser oyun. Yani neden kapılardan geçmek için ya da kayıt sistemi için level yapmışlar ki hiç gerek yok böyle bir mekaniğe. Oyun Souls-like olarak geçiyor. Diğer Souls-like oyunlarda hiç böyle saçma sapan bir mekanik görmedim. Ve oyunun daha kanser edecek bir mekanik daha var. Sadece level sistematiği kötü değilmiş gibi. O da yağmur sistematiği. Oyuna doğduğunuz zaman belli bir süre var. Bu belli süre sonunda eğer bir kayıt noktası bulamazsanız ölüyorsunuz. Yani hem level kasmaya çalışıyorsunuz, hem bölümlere ölmeden geçmeye çalışıyorsunuz çünkü leveliniz düşmemesi lazım kapılardan geçmek için. Ve ayrıyetten bölümlere belli bir zaman alanına geçmeniz lazım. Yoksa yağmur yağıp sizi öldürüyor. İnanılmaz bir oyun. Yani yapımcılar oyunu nasıl kanser yapabiliriz diye düşünüp böyle mekaniklerle gelmiş gibiler. Onun dışında oyundaki ekosistemler güzel tasarlamışlar. Değişik değişik farklı canlılar var ve bu canlıların hepsinin kendi özel yapay zekaları var. Mesela kertenkele örnek aldığımızda mavi kertenkele var. Havada süzülebiliyor. Gri kertenkeleler var. Kendilerini kamufle edip dilleriyle yakalayabiliyorlar. Turuncu kertenkeleler var. Birbirleriyle iletişim kurup grup halinde bize saldırıyorlar. Kertenkele haricinde ahtapota benzeyen canlılar, devasa sinekler, büyük kuşlar, insan yiyen bitkiler de var. Hepsinin ayrı yapay zekasının olması da oyunu çeşitlendirmiş. O yüzden oyun bu yönden iyi. Kombata baktığımızda ise kendinizi çok koruyamıyorsunuz arkadaşlar. Genellikle yerden bulduğunuz taş ya da mızrakları düşmanlara atıyorsunuz. Ama genellikle öldürmek için değil, onları sersemletmek için. Çünkü canları fazla, onları öldürmek zor oluyor. Ekosistemlere baktığımızda ekosistem çeşidi güzel. Her ekosistem kendi has özellikleri ve canavarları var. Ama tek sevmediğim bir ekosistem vardı. O da kapkaranlık bir yer. Sanırım yanlış bir yoldan girdim ekosisteme. Çünkü ekosisteme girerken ışık falan bulmanız gerekiyor sanırsam. Onu da bulamadım ben. O yüzden bütün ekosistem yollarını ezberleyip öyle geçmek zorunda kaldım. Tabii ki bunu da yaparken öldüm. Çünkü etrafta gözükmeyen siyah kertenkeleler vardı. Onlardan da nasibimi aldım. Bu ekosistem dışında yer çekimi olmayan ekosistem, suların bastığı ekosistem, gökyüzüne geçen ekosistem Gibi güzel ekosistemler vardı. Bu ekosistemler de oyunun zevkini bayağı arttırıyor. Ama oyunun bölüm dizaynları çok kötü diyebilirim. Çünkü kayıt noktaları arasında inanılmaz uzaklık var. 5-10 dakika ilerliyorsunuz ama kayıt noktası ya çok uzakta ya da gittiğiniz yönde kayıt noktası olmuyor. Ve doğal olarak ya canavarlara ya da süre bitip yağmura ölüyorsunuz. Ve 5-10 dakikanız çöpe gitmiş oluyor. Bir de seviyeniz düşüp kapılardan geçemeyip tekrar seviye kasmanız gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Bölümlerde besin maddeleri çok az. Yani level kasmak isteseniz bile level kasamıyorsunuz. İnanılmaz kanser oyun bu noktada. Oyun sürekli level kasma içinde dönüyor ve bu da oyunu öldürüyor. Çünkü level kasmak için geçtiğiniz yerde gezip duruyorsunuz ve oyunda ilerleyemiyorsunuz. Bazı canavarların konumlandırıcısı da çok kötüydü. Evet arkadaşlar, sol taraftaki borunun oradan geçmem gerekiyor ama orada canavar bekliyor. Yapacak bir şey yok yani, bekleyeceğiz. Ya sol tarafa niye gidiyorsun? Ben gidecektim oraya ya. Tekrar bekle şimdi gene ya. Uf. 2 dakikam boşa gitti ve öldüm. Aa! Yani oyun genel olarak boş bir şekilde vaktinizi yiyor. Hani harcanan vakit de keyifli geçmiyor. Aynı şeyler arasında dönüp duruyorsunuz. O yüzden harcadığınız vakitten bir tecrübe de kazanamıyorsunuz. Oyunun bu kısmı kötü tasarlanmış. Yani oyunu genel olarak incelediğimizde oyun hakikaten güzel düşünülmüş. Farklı farklı güzel detayları var. Kötü yanları ise bence gereksiz bir level sistemi. Yani oyunu zarar yapan bir şey değil bu. Sadece boş vaktinizi yiyor. Bölümlerin dizaynları, canavarların besinlerin konumu vesaire. Hikaye anlatımı bence kötü. Hiçbir şey anlamadım. Her şeyi internetten araştırmak zorunda kaldım. Bana göre eğer bir oyun hikayesini çoğun internetten araştırtıyorsa başarısız bir anlatıma sahiptir. Hani anlamadığın birkaç şeye bakabilirsiniz. Ama gidip de hikayenin tamamını internetten araştırmak zorunda kalmamalısınız bence. Yani oyun herkese hitap etmiyor arkadaşlar. Ben sakin oyun arıyorum, düşünmeden oynayayım, takılayım diyorsanız bu oyun size göre değil. Daha farklı oyunlar tercih edin bence. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.